Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Evet, bugün e, bir ülke çal oyununa devam ediyoruz kaldığımız yerden. Video beğenildi, güzel ilgi gördü, o yüzden tekrar çekiyoruz. O şark var mı? Hemen çevirelim. Bir mil yoksa Amerika'yı ver. Amerika, Amerika, Amerika. Ay, dön, dön, dünya ucunda ya, ucunda ya, ucunda. Kafayı yiyeceğim. Heh. Ufu, paralara gel. Paralara gel. Uf, uf. Uf, uf, uf. yetmiş milyon. Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim, takuya, takuya. Abi bak, şu Squid Game videosu bir türlü olmuyor. Bir daha çekersem bu sefer, yani kusura bakmayın ama nerede kalırsa orada bırakacağım. O şey hani ge- geçen sefer ben şeyde öldüm, tamam mı adama? Bu sefer ölmedim orada ama gittim şeyde öldüm. Aa, hız bu benim. Yok onu işte. Tamam mı? Gittik şeyde öldü. Adı neydi? İsmini unuttum ya. He, halat çekme oyunu. Ha biz ben çekiyorum çekiyorum, bizim takım çekemedi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arada bir videonun bazı yerlerinde durduruyorum videoyu. Aile evinde yaşıyorum. <laughs> Of. Bu sefer mitikle şey gelirse kaçırmayacağız. Çok iyi. Ya şu Squid Game videosu bir türlü olmuyor ya. Yok abi. Yani bir daha çekir, çekersem Squid Game nerede kalırsam orada yani bırakacağım. Olmuyor ya. Ya şey gelir, bir, iki tane manyak gelir beni öldürür. Ya halat çekmede gider beni güçsüz şeye atar. Yok olmaz ya. Bir dahakine e, şey kırmızı ışıkta ölürsem short videosu olarak atacağım. <laughs> Kaç gündür uğraşıyoruz senin için ya. Sıcak bir de. Çekilmiyor, çekilmiyor. Ee, çok sıcak. Sıcak abi ya. Üf, ne bu sıcaklar. Hmm. beş yüz bin istemiyorum, tamam ya. beş yüz bin ne kadar gitti. Fazla şey gitmedi, iyi. De, belki güzel bir şey verir. Zaten çok güçlü yok. Server'da bakayım. Bakalım. altmış saniye çok kısa be. Ee, benden güçlüsü yok, evet.
Oyunun en zengini bu muymuş? Yok, en fazla kırk dört bin Robux mu yüklemiş oyuna? Abi sen ne aldın? kırk dört bin Robux mu? Bak bunu aldı de dört bin. Üstüne bir de gelmiş bunu alsa bin Robux, beş bin Robux. Mağazaya da bakın yani kırk bin verecek kadar ne almış olabilirsin? kırk bin Robux. kırk dört bin hatta. Sen bana dört bin Robux ver, tamam mı? Ben sana gece gündüz kasarım, merak etme. Bak Sovyet'i aldı, Amerika'yı aldı desen. Bir de bunu aldı desen. Bunu da alsa, bunu da alsa, hepsini alsa. Bak burada gördüğünüz her şeyi alsa yine kırk dört bin Robux yapmıyor. Allah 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 Allah. Galiba şey yapmıyor. Server'a giriyor, önüne gelene bir şeyler hediye ediyor. Mesela geliyor. Ben bu admini sana gönderiyorum. Admin gönderiyor birine. Galiba böyle yapıyor. Yoksa bitmez. Bakayım. Gönderme var mı? Galiba hediye etme yok. Varsa yani varsa bile zor biter o para. O kadar Robux. Robux. Allah'ım ne bu sıcaklar. Ya Rabbi. iki, bir. Efsane olarak bunu attı. Mitik. Tamam, Mitik'i alayım. Aslında değerimiz var mı? Evet, efsanevi de var.
Iran, Taiwan,
Bir dakika. Koş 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 koş. Neyi satacağız? Ya sat bunu. Çabuk, Çin gidiyor. Çin gidiyor. Koş koş koş.
Türkiye, China,
China koş. Gel China buraya. Bir de elmas China bu. Koş China.
Türkiye,
Yes!
China,
Şuna bak.
Pakistan,
Bu geriden gel, bunu geçer ha. Öyle deme. Hocam ikinci gün bu, bu sen. Bu ger gerçekten sen bana on bin mi verdin az önce? Şaka mısın sen? Şey değil mi, bu geriden gel bunu geçer. yetmiş sekiz oluyor bu, kırk dört. Oo geçer, bu geçer. Doğru bir şey mi sattım? yirmi yedi buçukluk bir şey sattım ben. Bakalım hemen. Oo şarjım az, bir dakika. Şarja takıp geleyim ben de. Ama önce bir bakalım. Evet, doğru şey satmışız. İyi. Türkiye'ye zaten. Bir dakika hemen. Evet, taktım şarja.
Mexico,
Ohohohohohohoho. Takunya takunya.
Ya oyun, bu oyun, bu oyun güzel. Baya güzel, ben beğeniyorum oyunu. Bak burada adamda çin var. Bu adamın çini normal, benimki elmas. Ne kadar fark ediyor acaba elmasla normal arası? Yazmıyor üstünde ne kadar verdi. Heh. Saniyede iki buçuk bin veriyor. Benimki kaç veriyor? Benimki elmas. Saniyede benimki üç, yani neredeyse üç katı. Evet, neredeyse üç katı indeksi. Zümrüt gökkuşağı var, zümrüt var. Ben zümrüt gördüm de hiç gökkuşağı görmedim, bilmiyorum. Yani hava sıcak ya. Arkadan bazen şey çocuk sesi gelirse kusura bakmayın. Ya abi şey ya. Durmuyor, durmuyor kimse yerinde. Ya istesem bunu atabilirim de atar mıyım? Asla. Yani bu gidiyor bu. Bak bu geriden gelip geçti. Bu da geçer. Bakayım bu bir nokta iki. Bu bir. Zor ya. Aa, aa, aa. Çekirgeyi salıverdim çakuya takuya takuya takuya.
Tai Taiwan.
Tayvan. Bu mu aldı? Ya sen, yani cidden sen para konusunda benimle kapışabileceğini düşünüyor musun?
Taiwan. Taiwan.
E vereceğim ben bir buçuk milyon da vereceğim. Al. Bak onu alamazsam. Ya. Ya bekle sen bundan sonra en büyük düşmanımsın, bekle. Ya para da boşa gitti. Bekle sen bekle. Ben o Çin'i almasını bilirim. Ne kadar param var lan senin? Sen kimsin benimle yarışmaya kalkışıyorsun he? Sen kimsin? Yok bu değil, tamam. Bu musun? He? Sen kimsin? Hı? Bu arada bir tane burada. Aha bu. Tamam. altı saniye mi? beş, üç, iki, koş koş.
Algeria.
Bu arada geçen şey videoda şey, çalmaya çalışmışlardı. Çalamamışlar. Yes. Aha. Legendary geldi. Ama server mı değiştirsem ya? Server çok boş. Ya da kalalım. Ya, ya bu oyunlarda şey var ya. Sıfırdan başlamadığın sürece o kadar şey eğlenceli olmuyor. Mesela şey bir Brainrot çal oyunu var ya. Mesela ben onu e, oynamadım. Hiç oynamadım.
South Africa.
Ya bana çok düz mantık geliyor oyun. Mesela biraz daha şey ekleseler olabilir. Mesela oyunların çıkması çıkıyor. Bazen çıkmalar çok güzel yapıyorlar. Bazı çakmalar var çok iyi.
Ukraine.
Ben bundan çalacağım bir şey. Sen benim şeyimi çaldın ha? Alayım mı? He? Alayım mı?
Kingdom of Denmark. Where's Greenland?
Helikopter, helikopter. Sen beni mi döveceksin? Bu hiç meydan dayağı yememiş galiba. Bak geçen videoda dövdüğüm kişi gibi seni de döverler.
Saudi Arabia.
on dakika kitleme. Bir şey değil mi? Bir şey diyeceğim, oluyorsa çok iyidir. Gel sen hele bir. Yok yok olmuyordur, boş ver.
Romania.
Gel. Gel bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Gelebilir misin? Hocam seni alabilir miyiz?
Romania.
Gel bakayım.
Taiwan.
Eğer ben bunu sıfırdan yok şeye satabiliyorsam, tamam mı? Oyunda bug vardır. Bakalım. Yok, sıfır. Sıfır alıyor, sıfıra satıyorsun. Bak bu kız benden öne geçebilir. Niye? üç katı parası var. üç katı para kazanıyor. Bu rebit atmış yani. Atsak mı rebit? Videonun sonunda rebit atacağım. O zaman bir şey satmamız lazım. Ama Türkiye. Bak Türkiye'nin altını satmayalım. Normal Türkiye'yi.
Belgium.
Aa içim acıdı. Sen lazım mısın bana? Ben niye para vereyim? Dur ya, şuradan ücretsiz satıyorlar. Veriyorlar. Hop. Bunu istemiyor musun rebit için? Evet. De Yeni Zelanda istiyor. Yeni Zelanda. Videonun sonunda atacağım rebit. Yani. Yeni Zelanda. Brezilya. Brazil. Oyun niye dondu ya? Takuya da.
Saudi Arabia.
on saniye var. Haydi Yeni Zelanda nerede? Bak Türkiye'yi Türkiye diye değil Türkiye diye yazmışlar. Güzel detay. Beğendim. Bir saniye. Önce üstü kitle. Sonra koy. Herkesin gözü üstünde. Gel buraya, kaçamazsın.
New Zealand.
Tamam. Şimdi hemen. Rebit'i atabiliyoruz mu? Yeni Zelanda istemiyor musun? You can't rebit. Tamam. Video sonunda atacağım.
Argentina.
Eee, takunya takunya. Çekirgeyi salıverdim. Takuya takuya. Bunu alsam mı? Bakayım. Oo, ne? Sat mı?
Greenland.
Greenland. Hocam.
Greenland.
Hop hocam hop.
Greenland.
Bak delirtme beni.
Greenland.
Ya alacağım yani. Ya. Dur yeri kapatak.
Türkiye.
Alalım Türkiye'yi. Atacağım rebit birazdan.
Türkiye.
Abi sen kaşınıyor musun?
Türkiye.
Ee, arkadaşlar e, like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayalım. Bugünlük videonun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Önce bir görüşürüz.